Olduğuna göre değeri kaçtır? Verilen eşitlikte eşitliğin sağ tarafında x küp eksi üç x kare artı üç x artı bir ifadesini görüyoruz. Burada x küp eksi üç x kare artı üç x eksi bir artı iki şeklinde yazmak istiyoruz. Eksi bir artı ikinin yeniden artı bir olacağına dikkat edelim. Böylece burası x küp eksi üç x kare artı üç x eksi bir ifadesinin x eksi birin küpünün açılımı olduğunu biliyoruz. Ve böylece px eksi bir polinomunu x eksi birin küpü artı iki şeklinde yazmış oluyoruz. Ve burada x eksi bir, burada da x eksi biri görüyoruz. X eksi bire yeni bir isim verirsek a dersek ve ifadeyi buna göre yeniden yazarsak P A eşittir a'nın küpü artı iki elde ediyoruz ki böylece px polinomunu elde ettiğimizi söyleyebiliriz. A yerine x yazdığımızı düşünürsek px eşittir x küp artı iki olarak px polinomunun elde edildiğini söyleyebiliriz. Şimdi bize sorulan p küp kök beş değerini elde etmek için a gördüğümüz yere küp kök beş yazarsak küp kök beşin küpü artı ikiden burada küp ile küp kökün birbirini götüreceğini ya da sadeleştirdiğini söylersek beş artı ikiden p küp kök beşin değerini yedi olarak elde etmiş oluruz. Olduğuna göre a artı b artı c artı d toplamının değeri kaçtır? Üstteki eşitlikte eşitliğin sağ tarafında x gördüğümüz yerlere bir yazmamız durumunda birin bütün kuvvetleri bir olacağından burasının a artı b artı c artı d olacağına dikkat edelim. Biz de a artı b artı c artı d'yi arıyorduk. O halde eşitliğin sol tarafında da x gördüğümüz yere bir yazarsak burası bir eksi üçten eksi iki olur. Böylece p eksi ikinin aradığımız ifade yani a artı b artı c artı d'ye eşit olduğunu elde etmiş olduk. Bu eşitlikte x gördüğümüz yerlere bir yazdık ve belirttiğimiz gibi p eksi ikinin a artı b artı c artı d'ye eşit olduğunu elde etmiş olduk. O halde p eksi ikiyi elde edersek aradığımız ifadeyi elde etmiş olacağız. P eksi ikiyi de alttaki eşitlik yardımıyla elde edebiliriz. Burada x gördüğümüz yere eksi üç yazarsak eksi üç artı bir eksi iki olur. Biz de böylece p eksi ikiyi elde edebiliriz. O halde bu eşitlikte x gördüğümüz yere eksi üç yazıyoruz. Böylece p eksi iki eşittir. Sağ tarafta da x gördüğümüz yerlere eksi üç yazarsak eksi üçün küpü eksi yirmi yedi, eksi üçün karesi artı dokuz, artı iki çarpı eksi üç eksi altı eksi bir. Buradan da p eksi ikiyi eksi yirmi beş olarak elde ediyoruz. O halde p eksi iki yani a artı b artı c artı d'nin değeri eksi yirmi beş oldu. İfadesi sabit polinom olduğuna göre a çarpı b çarpımının değeri kaçtır? Bu biçimdeki bir ifadenin sabit polinom olması için üst tarafta x karenin katsayısının alt tarafta x karenin katsayısına oranı, yani birin ikiye oranı eşit olmalı. Üst tarafta x'in katsayısı a'nın, alt tarafta x'in katsayısı dörde oranla ve o da eşit olmalı. Sabit sayı olarak ifade edebileceğimiz dört ile b'nin oranına. İki ifadede burada yazdığımız gibi aynı dereceli terimlerin katsayıları arasında bu şekilde bir orantı olursa ifadelerin birbirine oranı sabit bir sayı olacaktır. Birinci ve ikinci ifadelere baktığımızda bir bölü iki eşittir a bölü dörtten iki a eşittir dört. Buradan da a'yı iki olarak elde ederiz. Birinci ve üçüncü ifadeleri aldığımızda bir bölü iki eşittir dört bölü b'den b'yi sekiz olarak elde ederiz. Böylece bize sorulan a çarpı b çarpımı a iki, b de sekiz olduğuna göre iki çarpı sekizden on altı olur. Elde ettiğimiz değerleri a'yı iki, b'yi sekizi ifadede yerine yazalım ve px polinomunun sabit polinom olduğunu görelim. A yerine iki yazdığımızda üst taraf x kare artı iki x artı dört. B yerine de sekiz yazdığımızda alt taraf iki x kare artı dört x artı sekiz olur. Böylece alt taraftaki ifadeyi iki parantezine alabiliriz. Bu durumda x kare artı iki x artı dört olur ki böylece x kare artı iki x artı dört hem pay hem de, de payda da hem de payda da görüyoruz. Bunları sadeleştirdiğimizde px polinomu bir bölü ikiye eşit olur. Böylece px polinomunun gerçekten sabit bir polinom olduğunu görüyoruz. Belirttiğimiz gibi katsayılar arasında aynı dereceli terimlerin katsayıları arasında bu şekilde bir orantı olursa bu durumda ifadelerin birbirine oranı bu şekilde sabit bir sayı olacaktır.
Olduğuna göre a değeri kaçtır? P iki eksi x ax artı b olarak verilmiş ve P ikinin bir, P birin de üç olduğunu biliyoruz. P iki eşittir bir bilgisini kullanmak için P'nin önündeki sayının iki olmasını sağlayalım. Bunun için x'e sıfır vermeliyiz. Böylece iki eksi sıfırdan burası iki olur. O halde eşitlikte x gördüğümüz yere sıfır yazarsak burada da sıfır yazacağız. Böylece P iki eşittir a çarpı sıfır sıfır, sıfır artı b'den b olur. P iki bize bir olarak verilmişti. Böylece P iki bir olduğuna göre b'nin bir olduğunu anlıyoruz. P bir eşittir üç bilgisini kullanmak için de burayı bire eşitleyelim. Bunun için x'e bir vermeliyiz. Böylece iki eksi birden bir olur. O halde eşitliğin sağ tarafında da x gördüğümüz yere bir yazmalıyız. Böylece P bir eşittir a artı b olur. P birin değeri üçtü. üç eşittir. B'yi de bir olarak elde etmiştik. A artı birden böylece A'nın değerini de iki olarak elde etmiş oluyoruz. Olmak üzere ifadelerinden kaç tanesi doğrudur? Px polinomunun derecesinin üç olarak verildiğini görüyoruz. O halde Px polinomunu x küp olarak düşünelim. Ve Qx polinomunun derecesinin de beş olarak verildiğini görüyoruz. O halde Qx polinomunu da x üzeri beş olarak düşünelim. Birinci seçenekte Px çarpı Qx artı bir polinomunun derecesinin sekiz olduğu ifade edilmiş. Bu polinomun derecesini görmeye çalışalım. Px polinomu için x küp demiştik. O halde burası x küp çarpı Qx artı bir polinomunu elde etmek için Qx polinomunda x gördüğümüz yere x artı bir yazabiliriz. Böylece Qx artı bir polinomunu elde ederiz. Bu da x artı bir üzeri beş olur. X artı bir üzeri beş ifadesinin açılımını yaptığımızda karşımıza en büyük dereceli terim olarak x üzeri beş çıkacaktır. Diğer terimleri işimiz olmadığı için yazmayacağım. Biz polinomun derecesiyle ilgileniyoruz. Bu nedenle de bu ifadedeki en büyük dereceli terim olan x üzeri beşe bakacağız. O halde qx artı bir polinomunun yerine de x üzeri beşi yazarsak polinomun devamında polinomun diğer terimleri de var. Fakat belirttiğimiz gibi biz derece ile ilgilendiğimiz için qx artı bir yerine x üzeri beş yazıyoruz. İsteyenler artı nokta nokta diye burada yazdığımız gibi de yazabilirler. Biz bunun yerine sadece x üzeri beşi yazmak istiyoruz.
Bu iki ifadeyi de çarptığımızda tabanlar aynı olduğuna göre üstleri toplarsak üç artı beşten sekizinci dereceden bir polinom elde edeceğimizi anlıyoruz. O halde px çarpı qx artı bir polinomu sekizinci dereceden bir polinomdur ki seçenekte de derecesinin sekiz olduğu ifade edilmiş. O halde birinci seçenek doğrudur diyebiliriz. İkinci seçenek px üzeri dört çarpı x artı qx polinomunun derecesinin on üç olduğu ifade edilmiş. Bakalım. Öncelikle px üzeri dördü elde etmek için px polinomunda x gördüğümüz yere x üzeri dört yazabiliriz. Böylece px üzeri dört polinomunu elde ederiz. O halde burada da x gördüğümüz yere x üzeri dört yazarsak x üzeri dört üzeri üçten burada dereceleri kuvvetleri çarptığımızda x üzeri on iki olur. O halde buraya x üzeri on iki yazdık. Çarpı x görüyoruz. Artı qx polinomu için de x üzeri beş demiştik. Böylece burası x üzeri on üç artı x üzeri beş oldu. Böylece elde ettiğimiz polinoma baktığımızda derecesinin on üç olduğunu görüyoruz. Seçenekte de on üç olduğu ifade edilmişti. Böylece ikinci seçeneğin de doğru olduğunu anlıyoruz. Üçüncü seçenek px artı qx polinomunun derecesinin üç olduğu ifade edilmiş. Px polinomunu x üzeri üç artı qx polinomunu da x üzeri beş olarak ifade etmiştik. Böylece toplam x üzeri beş artı x üzeri üç oldu ki bu polinomun derecesinin de beş olduğunu görüyoruz. Seçenekte üç olduğu ifade edilmiş. Böylece üçüncü seçeneğin yanlış olduğunu anlıyoruz. Dördüncü seçenek p küp x kare artı bir çarpı q x küp artı bir polinomunun derecesinin yirmi dört olduğu ifade edilmiş. Öncelikle p küp x kare artı bir polinomunu p x kare artı birin küpü olarak yazabiliriz. Çarpı q x küp artı bir. P x kare artı bir polinomunu elde ederek başlarsak bunun için px polinomunda x gördüğümüz yere x kare artı bir yazabiliriz. Böylece x gördüğümüz yerlere x kare artı bir yazarsak x kare artı birin küpü olur. Bu ifadeyi açtığımızda en büyük dereceli terimi görmeye çalışırsak birinci seçenekte yaptığımız gibi burada x kareyi görüyoruz. Kuvvette de üç var. Böylece bu ifadeyi açtığımızda en büyük dereceli terim x karenin küpü olarak karşımıza çıkacak. Diğer terimlerle ilgilenmediğimizi daha önce ifade etmiştik. Biz en büyük dereceli terimle bakacağız. Çünkü derece hesaplamaya çalışıyoruz. Burada da kuvvetleri çarparsak en büyük dereceli terimi x üzeri altı olarak elde ederiz. O halde bu polinomun yerine x üzeri altı yazsak Kuvvette de üç görüyoruz. Çarpı q x küp artı biri şimdi elde etmeye çalışalım. Bunun için de qx polinomunda x gördüğümüz yere x küp artı bir yazmalıyız. Böylece qx küp artı bir elde ederiz. X küp artı bir üzeri beş olur. Yine burada en büyük dereceli terime odaklanırsak burada x küp var. Parantezin dışında da beş olduğuna göre x küp üzeri beş en büyük dereceli terim olacaktır. Artı nokta nokta diye diğer terimleri ifade etmiş olalım. Böylece en büyük dereceli terim x üzeri m on beş olur. O halde bu polinomun yerine x üzeri on beş yazsak, burası x üzeri kuvvetleri çarptığımızda on sekiz çarpı x üzeri on beşten tabanlar aynı olduğu için üstleri toplarsak x üzeri otuz üç, yani otuz üçüncü dereceden bir polinom elde edeceğimizi anlıyoruz. Seçenekte derecenin yirmi dört olduğu ifade edilmiş. O halde dördüncü seçeneğin yanlış olduğunu anlıyoruz. bir ve ikinci seçenekler doğru oldu. O halde iki tane seçenek doğrudur. Olduğuna göre denklemini sağlayan x değeri kaçtır? Bu eşitliğe baktığımızda burada px'i görüyoruz ki px polinomu beş x artı dört olarak verilmiş. O halde buraya beş x artı dört yazabiliriz. Burada p iki x polinomunu görüyoruz. p iki x'i elde etmek için px polinomunda x gördüğümüz yere iki x yazabiliriz. Böylece beş çarpı iki x artı dörtten p iki x'i on x artı dört olarak elde etmiş oluruz. O halde burası da on x artı dört oldu. Px artı bir polinomu için de px polinomunda x gördüğümüz yere x artı bir yazabiliriz. Böylece beş çarpı x artı bir artı dörtten beş x artı dokuz olarak da px artı biri elde etmiş oluyoruz. O halde bunları topladığımızda beş x, on x, beş x, üçünü topladığımızda yirmi x artı dört, artı dört, artı dokuz. Bunlar da on yedi oldu. Eşittir elli yedi. Buradan yirmi x eşittir kırktan denklemi sağlayan x değerini iki olarak elde etmiş oluyoruz. Olduğuna göre m değeri kaçtır? Burada h eksi üçün bir olarak verildiğini görüyoruz. Bu bilgiyi kullanmak için hx eşitliğinde x gördüğümüz yere eksi üç yazalım.
Böylece h eksi üç eksi üç çarpı burası eksi dört oldu. P eksi dört eksi m çarpı burası da eksi dört oldu. Q eksi dört. P eksi dört ve Q eksi dört değerlerini elde etmek için Px polinomunda x gördüğümüz yere eksi dört yazarsak böylece P eksi dört bir eksi eksi dörtten beş olur. Q eksi dört için de Qx polinomunda x gördüğümüz yere eksi dört yazarsak Q eksi dört eksi dördün karesi on altı artı üç çarpı eksi dört eksi on iki, böylece on altı eksi on ikiden dört olur. H eksi üç bize bir olarak verilmişti. Böylece bir eşittir eksi üç çarpı beş eksi on beş eksi m çarpı dört eksi dört m, böylece dört m eşittir eksi on altıdan m'yi eksi dört olarak elde etmiş oluyoruz.